Okudukça. Eser Kaşgarlı Mahmud. Yazan Ferhat Cilan. Sevgili dinleyenler, on birinci asırda yaşamış olan Kaşgarlı Mahmud, kadim tarihimizin önemli alimlerinden biridir. İslam-Türk coğrafyasında uzun yıllar seyahat ederek ve araştırmalar yaparak günümüzde ilk Türkçe sözlük olarak kabul edilen Divanü Lugati't Türk eserini yazmıştır. Kaşgarlı Mahmud'un dikkat çekici hayat hikayesini sizler için seslendirdik. Keyifli dinlemeler.
Sultan Melikşah'ın küçük hanımı Celaliye Terken kadın, Batı Kara Hakaniye Hakanı Şemsülmülk'ün amcasının kızıydı. Bu Semerkantlı Melike, Selçuklu Sultanı ile evlendikten sonra çok geçmeden akıllı, becerikli ve yetenekli bir hanım olduğunu kanıtladı. Ev işlerinde hamarat olmasının yanı sıra siyasi meselelerde de zaman zaman sultana öğüt veriyordu. Melikşah onu çok seviyordu. Onun için bu defa Bağdat seferine hanımını da beraberinde getirmiş. Dirseğiyle yastığa dayanıp yan yatmış olan Melikşah doğrulup oturdu. Terken kadın şerbet doldurulmuş kaselerin birini kınalı avuçlarının içine alarak sultana ikram etti. Onun bu hareketinde derin bir sevgi, aşk ve sihirli bir güç vardı. Melikşah bakıp gülümsedi. Gayet mesut bir halde oturup şerbet içiyorlardı. Hizmetçi içeri girerek bilgi verdi. Başvezir Nizamülmülk Hazretleri geldi. Girsin dedi sultan. Hanımı kaseyi bıraktı. Biraz kenara çekilerek oturdu. Başvezir girdi. Nizamülmülk'ün bakışları düşünceli, hareketleri ağırdı. Her halinden devletin büyük işleri için kafa yorup duran bir insan olduğu anlaşılıyordu. Sultanül Azam'la terken kadının ömürleri uzun olsun dedi tazimle. Buyurun muhterem vezir. Sultan onu nazikçe masaya davet etti. Sultanül Azam'a malum olsun ki dedi sözü dolandırmadan, divan mahkemelerinde idareci emeldarlarımız eksik. Personel alımı önemli meselelerden biri. Bu işleri halletmek için bazı tedbirler düşündüm. Onun için zaman kaybetmeden sizlerin yanına geldim. Melikşah onun sözlerini dikkatle dinledi. Tıpkı merhum babası Alparslan gibi bu akıllı vezire değer veriyor ve saygı gösteriyordu. Tedbirlerinizi anlatın Vezirül Azam, dedi temkinle başını sallayıp. Büyük Sultan'a sunmak istediğim teklif şu ki, ordu içinde ve askeri bölgelerde görev yapmakta olan bazı okumuş zatları personel eksikliği olan bölgelere tayin ettirmemiz lazım. Sultan bir süre düşündü. Başka çare yok mu? Nizamülmülk durum anlattı.
Hizmet yerlerinde yaptığımız denetlemeler sonucunda bazı düzenbazlar işten atıldı. Yerlerini doldurmak için iktidarlı kişiler bulmak zor oluyor. Buralarda Türklerin de Farsların da sayıları az. Arapların kültürlü zatları halifeye bağlı birimlerde çalışıyorlar. Onların içinden bizim çalıştırabileceklerimizin sayısı da çok değil. Ayrıca dedi Melikşah, askeri alanda görev yapan Tarhan ve savaşçıları mahkemelere koyup çalıştırmamız doğru olmayabilir. Selçukluların bu hükümdarı askeri işlerdeki yeteneği ve cesaretiyle tanınmıştı ama aynı zamanda ilim, marifet ve medeniyet işlerine de önem veriyordu. Gerçekten iktidarlı bir önder, kahraman bir savaşçıydı. Zamanının büyük bir siyasetçisi ve ilim ehlinin büyük bir şefkatçisi olarak çevresine marifetli ve yetenekli kişileri toplamıştı. Onun bir özelliği de önemli siyasi ve sosyal problemleri hallederken mutlaka vezirlere, özellikle de başvezire danışmasıydı. Ama ne yazık ki bu defa başvezirin önerisi kabul görmedi. Böyle olmaz diye tekrarladı Melikşah başını sallayarak. Başvezir daha da detaylı açıklamaya çalıştı. Bu geçici bir tedbir. Ben de devamlı olsun demiyorum ama vaziyet bunu gerektiriyor. İhtiyaç olan kadroyu tamamlamamız, gereken personel açığını kapatmamız gerekiyor. Sultan bir an durakladı ama yine de kabul etmedi. Hayır. Öyleyse o ana kadar ses çıkarmadan bir kenarda oturarak onların sohbetini dinleyen Terken Hatun bir anda söze girdi. Kusura bakmayın, büyüklerim bağışlarsa ben de fikrimi beyan etmek istiyorum dedi sevgi dolu güzel gözleriyle Melikşah'a bakarak. Nizamülmülk Melikşah'ın hanımına baktı ve gözlerini başka taraflara kaydırdı. Kadınların ciddi meselelere karışmasını istemiyordu. Söyleyin dedi Melikşah, Terken kadına bakarak. Başvezirin tersine bu küçük hanımın ferasetini biliyor, dolayısıyla tavsiyelerine önem veriyordu. Demek istediğim şu ki dedi hanım, emeldarların yerini doldurmak için askerleri işlerinden etmek yerine başka yerlerden insan getirsek olmaz mı? Melikşah meraklanarak sordu. Nereden nasıl insanlar getirebiliriz? Terken kadın gülümseyerek devam etti. Mesela Semerkant'tan, Buhara'dan, Balasagun'dan, Kaşgar'dan, Hotan'dan, Karahanlı egemenliğindeki yerlerin hepsinden insan getirtebiliriz. Nihayet oralarda bilgili, okumuş insan çoktur. Erkeklerin konuşmasına kadınların karışmasını hiç de doğru bulmayan başvezir bile bu fikri reddetmek için bir neden bulamadı. Melikşah Nizamülmülk'e bakarak, "Siz ne düşünüyorsunuz muhterem?" diye sordu. Hmm, dedi başvezir. Öyle yaparsak da olur elbette ama bu birkaç günde yapılacak bir iş değil. Onun için Maveranünnehir'den ya da Tarım Vadisi'nden gerekli insanları getirene kadar yine de askerden yardım alarak idare etmek gerekiyor.
Sultan bu fikri makul buldu. Öyle yapalım dedi. Bu işle siz meşgul olun muhterem. İnsan getirtme sorumluluğunu taşıyabilecek emeldarları seçip yolcu edin. Baş üstüne Sultanül Azam. Nizamül Mülk tazim ederek gitti. Terken Hatun Melikşah'ın yanına oturdu. Sizinle bir mesele konusunda konuşmak istemiştim dedi. Ne konuşacaksın? Mevlana Kaşgarlı Mahmud hakkında aklıma bir şey geldi. Kaşgarlı Mahmud hakkında mı? Evet, ben önceleri öğretmenimin rehberliğinde onun Kitab-ı Cevahirün Nahvi fi Lügati Türk namındaki eserini okumuştum. Divan-ı Lügati Türk'ü okumamıştım. Önceki gün onu da okuyup tamamladım. Bu eseri okuduktan sonra Kaşgarlı Mahmud'un ne kadar büyük bir alim olduğunu tekrar anladım. Doğru dedi Melikşah. Dil ve edebiyata dair birkaç risalesini okumuştum. Gerçekten büyük bir alim. Buna ben de ikna oldum. Başvezir de ona çok saygı duyuyor. Ama durumu pek iyi değil dedi Terken kadın. Melikşah hem şaşırıp hem de garipseyerek ona baktı. Bu da ne demek oluyor hanım? Onu divan beyi olarak tayin ettik. İyi bir maaşı olacak. Yakında ona bahçeli bir ev satın alıp vereceğim. Kendisi de hiçbir sıkıntısı olmadığını söyledi. Hayır, ben onun özel hayatını düşünüyorum dedi hanım. Kaşgar'daki hayatı viran oldu. Aradan uzun yıllar geçmesine rağmen henüz yalnız yaşıyor. Evet, mesele bu muydu dedi sultan. Ben de bu konuyu düşündüm. Onu bizzat kendim evlendirmek istedim ama niçin bilmem, Kaşgarlı Mahmud benim bu isteğime açık bir cevap beyan etmedi. Bunlardan haberim var dedi Terken kadın. Geçenlerde bu konuyu anlatmıştınız. Ben Kaşgarlı Mahmud'a güzel bir köle kız hediye etmek istiyorum. Bilmem sultanım makul görür mü? Melikşah destekledi. Elbette. Makul görülmeyecek bir istek değil ki. İstediğinizi yapmakta serbestsiniz. Duyduğuma göre dışarıya bile fazla çıkmıyormuş diye sözüne devam etti Terken kadın. Üzgün ve düşünceli bir biçimde bir aşağı bir yukarı yürüyordu. Ona öyle güzel bir kız takdim edeyim ki, gönlü çiçek gibi açılsın, yalnızlık azabından kurtulsun. Terken kadının Kaşgarlı Mahmud'a takdim ettiği kız gerçekten de güzeldi. Saraydaki kızlar sürekli bu kızın arkasından konuşuyorlardı. Saray hizmetçilerinden birisi, "Hadi bin arabaya kız" diye emir verdiğinde bu emri anında yerine getirdi. Kaşgarlı Mahmud'un evine geldiğinde emeldar kapıya vurdu. Kaşgarlı Mahmud çıkıp selamlaştı. Saraydan geldik muhterem dedi emeldar kendisini tanıyarak. Sultanül Azam Celaleddin Melikşah'la Terken Hatun, alilerinin bu hediyeyi kabul etmenizi temenni ederek selamlarımı gönderdiler. Köle kız kibarca arabadan indi.
Sultanül Azam'la Terken Hatun'un emirleri baş üstüne dedi Mahmud saraydan gelenler geri döndüğünde. Yürü kızım dedi Mahmud yol üstünde bir başına kalan köle kıza bakarak. Köle kız Mahmud'un arkasından yürüyerek eve girdi. Giysilerinizi çıkartıp rahat oturun dedi Mahmud. Bu ev artık sizin eviniz. Köle kız uzun partusunu çıkartarak başından başörtüsünü aldı. Ne kadar güzel kızmış düşüncesi o anda şimşek hızıyla geçti Mahmud'un beyninden. İsminiz nedir diye sordu. Gülperi diye cevap verdi kız.
Okudukça da Ferhat Ceylan'ın kaleme aldığı Kaşgarlı Mahmud eserini dinlediniz. Kaşgarlı Mahmud.